Selam coniler, Stardew Valley'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sen de hoş geldin coniler.
Hoş bulduk Johnny.
Evet, bu bölümde maalesef bir kaybımız var. Gördüğünüz gibi iki kişiyiz.
Anıl'ı kaybettik Johnny'ler. Çünkü Anıl'ın abisi, Anıl'ın hayırlı abisi Anıl'ın ekran kartını satmış. O yüzden Anıl oyun oynayamıyor artık. Uzun bir süre aramızda olamayacak. O sürede biz de seriyi devam ettirmek zorundayız.
Evet.
Abi Jody isimli hanımefendi karnabahar istemiş ama bizde yıldızlar var şu anda. Bence yıldızları götürmeyelim, yıldızsız alalım.
Yıldız böyle en düşük yıldızlısından veremez miyiz şöyle hocam?
Ya normal varmış, yeni fark ettim. Neredesin?
Ha, o zaman onu ben evimdeyim de bir mektup gelmiş bana.
Jody'nin mektubu da gelmişti büyük.
YÇK ne ya? Hızlı ilerleyişiniz mutlu etti bizi falan demiş.
Onu bilmiyorum ki ya.
Ha, Karnabahar Jody'nin görevi. Bana da geldi, kabul ettim.
Senin ev hangisi?
Şu an benim ev soldaki. Senin direkt aşağıdaki Anıl. Bak benim şuradaki.
Bu evlerin ben yerini değiştireceğim.
Karnabahar. Benim de mi götürmem lazım ayrı ayrı acaba?
Evet, ben sana veriyorum da almıyor.
Aha. Gel bir gidelim. Jody hangisiydi bu Jody? Jody mi Jody?
Yeşil yok, yeşil değildi pardon. Bir tane annesi vardı ya şeyin, Vincent diye çocuk var. Sen bir de.
Evet.
Annesi kahverengi saçlı bir kadın. Oh.
Ha.
Şimdi Yağmur eve direkt evin içinde bulaşık yıkıyordur. Büyük ihtimalle.
Aa, yağmur da yağıyor bugün. Şey de yapmamıza gerek yok tarlayı sulamamıza.
Bayağı iyi oldu ya.
Evet. Ya oltayı alsaydım.
Sen sulama kabını yükseltmiş miydin?
Sulama kabını
Bir sunucuda. O diğer sunucu muydu?
o diğer sunucuydu galiba. Bu sunucuda ben hiçbir şey yükseltmeye vermedim gibi hatırlıyorum.
Yanlış eve girdim. Dur Hale ile şimdi kavga ediyor Emily. Ama ben tabii taraf tuttuğum için hemen tarafımızı belli edelim.
Ha, bende gözükmüyor. Diğer ev miydi bunların?
Hı hı. Soldaki ev.
Şimdi buna gireyim. Burada Alex var. Çocuğun adı ne? Vincent. Ha, Jody burada. Verdim. Para verdim mi? 350. Güzel de para verdi. Senin o odada ne oluyor? Haley'in evde. Şöyle.
Yanlışlıkla Hale'yi tilt ettim.
<laughs> Nasıl ya?
Dedim ki Emily bu sorumluluğu üstüne al dedim. Ali dedi ki bebek gibi davrandığımı mı düşünüyorsun?
<laughs>
Ben biraz angutumla beyler, pardon.
Şimdi bir takvime bakalım.
Şunu da bir çöplük karıştırayım.
Yarın şeyinin doğum günü varmış.
Ya,
Şeyin ne sever hocam?
doğum gününde herhangi bir şey versen mutlu oluyorlar ama.
Oğlum şeyin ama çok gıcık bir tip yani böyle. Ne versek?
Şeyin bira seviyor. Bira seviyor şey. En çok.
Hmm. Şey alayım mı?
Bira verebiliriz.
Tohum ya da almayayım. Bir
Tohum şu anlık ihtiyacımız yok sanki ya.
aynen tarla da zaten büyük ya. Bence bir hani sulama kaplarımızı geliştirelim öyle. Yoksa tarla işi sulamak bayağı zorlaşacak.
Ben müzeye gireyim.
Aa, çöpte altın külçesi buldum.
<laughs> Oo, bayağı iyi.
Güzel. Ben şimdi şu sana anlattığım video dışında anıyı anlatayım mı?
Anlat.
Şimdi Coniler, sabah okula gidiyordum. Yavaş yavaş yürüyordum. Gözlüğüm böyle bir tozlanmıştı hafif. Dedim ki ya gitmeden şunu bir hani ceketimle sileyim dedim. Elim cepteydi işte. İçinden siliyordum. Sonra oradan bir iplik takılmış şu gözlüğün burnundaki destek kısmına. İpi çekip alamadım böyle, çıkaramadım. Sonra hızlıca çekip koparayım dedim. Sonra gözlüğü yamulttum beyler. Bir tarafı ileride, bir tarafı arkada gözlüğün artık. Ben ne yapıyorum la?
<laughs> Tamir ettireceğim mi gözlüğü pek?
Yani gerek duymuyorum.
<laughs> Şey kaç şey istiyordu?
Bakalım.
Bu neyi bakır. Şeyi geliştireceğim de sulama kabını.
5.
İyi, 9 tane varmış. Yani bunu hemen bir geliştirelim.
Bundan bağışlayacak yok. Ha, bu sunucudaki laneti hatırladım.
Johnny.
Amfibi fosili laneti vardı bu sunucuda.
Oo, aynı Valheim'deki Gergedan Seyit gibi bir şeyim.
Evet abi, maalesef.
<laughs> Amfibi laneti.
Ama hatırladığım kadarıyla Johnny, bu sunucuda bu mevsimdeki tutabileceğim balıkların hepsini tutmuştum halk evi için.
Evet, sen bayağı balık bağışladın oraya.
Bir kontrol edeyim mi hemen? Ben orayı ezberledim.
Evet Johnny. Bence sen de şey yap. Bir şey bağışla diyeceğim de 4 tane bakır külçemiz kaldı. Ben şeyi verdim, sulama kabını.
Nehir balıkları, kaplan balığı yaz mevsimi sanırım. Bunların hiçbiri bu mevsimde değil. Bir hayalet balığı madeninden tutuluyor sadece. Onun mevsimi yok. Onu tutarım. Yılan balığı tutabilirim. Doğru. Bir yılan balığı, bir hayalet balık. Yani şu ıstakoz falan var. Onlar fazla önemli değil benim kanaatimce. Tamam. Bir madendeki balık, bir de yılan balığı kalmış abi. Şu ekinlere bir falan bir bakayım.
Johnny ben bir maden ineceğim.
Bahar ekinleri. Evet, bir yaban havucu, bir yeşil fasulye, bir karnabahar, bir de patates lazım bize bahar ekini olarak.
Bunların çoğu var galiba saydığın. Çoğu var bize.
Kaliteli ekinlerde de 5 tane altın yaban havucu istiyor, altın yıldız. 5 altın yıldız kavun, kavun bu mevsim değil. 5 altın yıldızlı bal kabağı, o da sonbaharın olsa gerek. 5 tane de altın yıldız mısır. Mısır bu mevsimin mi emin değilim ondan.
Mısır yaz ekilmez mi ya?
Yok.
Ya da ilkbahar da olabilir.
Mısır güzmüş abi. Güzmüş.
Hmm.
Tamam. O zaman abi şu ekinleri koyarız buraya. Burayla işimiz biter bu mevsimlik ya.
Aynen. Zaten şey ya, mesela bu mevsim istediklerini biz öbür mevsimde elimizde varsa koyamıyoruz mu?
Evet. Ama elde etmek o kadar kolay olmuyor. Balıklar ele edilmiyor direkt.
Ha şey işte biz de hani böyle fazla topladığımızı stoklarız. Şöyle.
Böyle sıkıntı olmaz.
Sonraki gün bir hatta bugün mü yapsak bir envanter geliştirmesi ya? Bu sandık da hala burada.
Ya envanter geliştirmesi olabilirdi de ben bugün bir 40. katmana ineceğim madende. 35'te kalmışız. Görevi de var. Sende görev duruyor mu?
İn bakalım canım. Değil.
Şey, madenin 40. seviyesine ulaş diye bir görev.
Var.
Ve maden de kapkaranlık.
Balıkçılığım bugün 10 olur herhalde.
Balık mı tutuyorsun sen şu an?
Hmm.
Balıktan da bayağı kâr oluyor ya. Bir de hani direkt balıkçılık o gün içinde kâra geçiriyor ya bizi. O çok iyi oluyor.
Ben buradaki chest'e normalde hiçbir şey koymuyordum ya.
Hı hı.
Hazineden çıkan böyle loot eşyalarını falan oraya koyacağım envanterimde yer kaplamasın diye.
Ha, mantıklı.
VM 2 taş.
Senin şu an oltan neydi Johnny bu şeyde?
İridium oltası. En iyisi var yani.
En iyisi iridium mu?
Hı hı.
Güzel. Onu sen kaça aldıydın ama onun maliyeti de vardı.
7500. Süslü yapay yem buldum, şimdi bir saniyede bir balık gelecek bana.
Uy. O zaman bugün de bir para akışı olacak Johnny. Ben de maden topluyorum.
Bu arada Coniler, size de bir ara halledersem, yani yaparsam daha doğrusu, bu modları falan nasıl kuracağınızı göstereceğim bir videoda araya sıkıştırmayı planlıyorum.
Evet, güzel olur.
Bu seriye en son bir hafta önce girdik bu server abimle. Stok videoydu diğerleri. O zaman da hastaydım. Hala benim burnum tıkalı, biliyor musun?
Johnny bence sen bir doktora görünmen lazım. Ben o zaman da dedim sana doktora git diye.
Yok Johnny. Abi bir tane daha. Aa abi.
Ne oldu?
Bizim main item. Eski tohumu buldum. Müzeye bağışlarsak Gunter bize bunun ekilme halini verecek. Ekiliş hali neyse artık. Benim Türkçe bir kayıyor ya bir.
Hı,
Ne diyeyim ben de anlamıyorum.
olur öyle. Ben şey buldum. Bütün jeot. Bu açtırılıyor değil mi? Bütün jeot.
Evet, en iyi şey o.
Güzel, bunu açtırırız. Bunun içinden de şey çıkıyormuş yine böyle kemik mevik bir şey.
Ben bir tane daha süslü yapay yem tuttuydum hazinede, çok mutluyum o yüzden.
Satın alınıyor mu? Yüz süslü yapay.
Ney? Evet de ben alamıyorum şu anda. 9 olmasına rağmen alamıyorum.
Hmm.
Balıkçılığı. Herhalde onda gelir. Yapabiliyorum da alamıyorum.
Çünkü sen zaten bayağı balık tuttuğun için onun seviyesi de kolay gelir.
Tamam, 40'a ulaştım. Sen de buradan sapanını alırsın. Gelince Johnny sapan geldi.
Alırım Johnny. Ben bayağıdır oraya uğramıyorum ya. Bir efsane tutsam şu anda güzel olur. Bir para akışı yaşanır. Cüzi bir miktar.
Ha sen burada tutuyorsun. Sesin geliyor. Neredesin?
He, oradaki gölde. Efsane balık sadece burada var. Şu an tutabileceğimiz.
Dur bakayım neredesin sen şöyle. Hah gördüm seni. Niye karanlıkta tutuyorsun? Şöyle aydınlatalım buraları.
Yani bu oyunda fazla karanlık olmuyor biliyorsun.
Evet de bence böyle bir araları aydınlatmak lazım. Sapanla balık vurabilir miyim acaba?
O ne? Şey çok saçma bu oyunda. Şu yosun falan geliyor balık tutarken. Onlar yemi harcıyor. Ne yapıyor yemi? Yiyor mu? Yosun mu yiyor yemi benim?
Ben yosunun harcamaması lazımdı ya. Ama o zaman da yosun tuttuğumuzu anlardık.
Ama büyük ihtimalle yosun harcaması sebebi bence belki şöyle bir mantık vardır. Yosun takılıyor, yem böyle çöp oluyor misali. Öyle düşündüm.
Yem de belki hani denize karışıyor, bir şey oluyor.
Fazla sorgulamamak lazım.
<laughs> Sorguladıkça kötüleşiyor.
10 tane yosun tutmuşum, yazıklar olsun. Yosun da yeriz, eve getireyim de.
<laughs> Aynen getir yosun yiyelim.
Cam parçaları diye bir şey buldum, müzeye bağışlamalıkmış. O zaman ben bir şuraya koyayım. Envanterime gerekli şeyleri alayım Johnny.
Şimdi Sebastian karnabahar istiyor. 525 gold verecek. Kabul ettim.
Bunları getir. Tamamdır Johnny. 525 mi?
Hı hı.
Kaç tane karnabahar?
Bir tane herhalde. Şeyi yazmamış kaç tane getireceğimi. Yarın onu bir götüreyim.
Ben bu işte bir bit yeniği seziyorum sanki.
<laughs> Ben de.
Ben de oraya geleyim, ben de alayım mı aynı görevi?
Al şeydeydi. Dükkanın orada. Pierre'in.
Tamam, umarım baygınlık havale geçirmem. Onu alacağım diye.
Aa süre az. Dikkatli ol.
Allah! Süre az dedikten sonra benim blok yeme hızı.
<laughs> Şimdi ben yatağa doğru koşuyorum. Riske atmayacağım. Da şu enerjimle biraz da taş toplayayım.
Ben Allah'ın izni peygamberin kabriyle bayılacağım büyük ihtimalle.
Yetişirsin ya.
Ya balıkları satamayacağım ya da ben bayıldım. Balıkları satıp bayılayım bari.
Daha 1.40. Bence satma. Sonraki gün satarsın.
Yok satacağım.
Johnny bayılma. 1.52.
Allah kapımın önünde.
Sattın mı balıkları?
Evet.
<laughs> Ne kadar para gitti acaba?
Bence çok gidecek.
2900. Neredeyse 3000 gelmiş. Johnny. 11.000.
Işık hızında bir baskın yedim.
Madenin dibine ulaş görevi var. Dibi kaçıncı ki ya? Kaçıncı katman acaba?
Abi yanlış hatırlamıyorsam dibi 120 diye.
120 mi?
Hmm.
Daha 40'tayız. 120 sıkıntıymış. Ha Johnny fasulyeler olmuş. Havuçlar da olmuş. Güzel.
Ben bu doktoru vururum.
Ne, <laughs> ne oluyor lan?
986 almış. Bu da gittikçe fazla almaya başladı. Ben bunun haddini bildirsem mi buna bir?
<laughs>
Abi orada bir pıt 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 yapıyor.
Şimdi bayağı bir şey olmuş la havuçlar falan.
Ben şu bağışlama işini yapacağım. Bir tane ne lazımdı ki unuttum şimdi.
Bak bak.
Şu herhalde.
Ben bir tohum alayım bugün.
Jeot'u aldım yanıma.
Al Johnny. Orada ne varsa bağışlanabilecek onları hüplet.
Tamam Johnny şu an şu şeyi nereye koyayım? Şuraya koydum. Ya da yanımda taşıyayım. Johnny bir ara uğrarsan o benim chest'im var ya orada bir tane. Oraya uğrarsan balıkçılık yaptığım yerin orada.
Hangisi? Ha evet.
O chest'teki şeyleri eve getirebilirsen iyi olur.
Tamam. Şunu koyayım.
Ben de şu müzenin önüne bir intikal edeyim. Önce halk evine gideyim.
Önce de halk evine bir uğra.
Müzeye bağışlamalık iki yeni şeyimiz var şu anda. Bir eski tohum bir de cam parçalar. İkisini de dün buldum. Şuraya bir donate yapalım hızlıca. Oo şimdi bunlar ne yaptınız?
Oğlum ne çok böyle mavi ruh falan varmış, çiçek. Bunları satsak mı? Bir sürü karnabahar var.
Yaptım. Yığını tamamladım abi. Ödül olarak 20 tane hızlı ek verdi. Bu neymiş? Ekin oluşumunu kamçılar yetişme hızını en az %10 arttırır.
Hem.
20 tane. Yeni bir yer açılıyor. Şu anda halk evinde. Halk evinde.
<laughs>
Neresi?
Fırın gibi bir yer açıldı. Bakayım orada ne istiyor bizden. Bence maden istiyor o fırın gibi bir yerde ya.
Bence de.
Ya bakalım. Madense en kolayı bence, sence?
Evet, maden yaparız. Sıkıntı yok.
Bakayım ne istiyor. Kazan dairesi. Demirci yığını, bir bakır külçesi, bir demir külçesi, bir altın külçesi istiyor abi.
Tamam.
Yer bilimcini bir kuvars, bir yüzey kristali, bir donmuş gözyaşı, bir kızıl kuvars.
Yapılır.
Aşırı kolay bu da.
Evet.
Macera Perest'te ya bir boşluk özü, ya güneş özü, ya da 10 yarısı kaldı ya da 99 balçık. İki tanesi yeterli herhalde bunların. İki şeyi var aşağıda kutusu.
Hı.
Güneş özüyle boşluk özü daha kolay. Bir tane istiyorlar çünkü. Onlar zaten biraz ileriki katlardaki yaratıklardan düşüyor. Tamam. Orayı tamamlarız. O da maden arabası onarıyormuş. Güzel. Hızlıca hareket ederiz onlarla.
Aynen.
Şu karnabaharı Sebastian'a verelim abi.
Bayağı işimize yarar. Ayrı ayrı mı vermemiz lazım ki?
Sen de vereceğim, ben de vereceğim. İkimiz de görev yapacağız. İkimiz de aldık ya.
Ha, tamam. Ben şu an tarlayı sor.
Sebastian şu anda benim yanımda.
Neredesin sen? Hemen geleyim.
Köyün ortasındayım.
Karnabahar alıp geliyorum.
Bugün Shane'in doğum günüydü değil mi?
Evet.
Shane'e bir bira ısmarlasak mı ya?
Birayı nereden bulacağız peki Johnny?
Salondan.
Satılıyor. Kaça satılıyor?
Evet. Bakayım.
Ben bak.
Birayı çoğu kişi seviyor. Sem'in yanında abi. Haley'in evinin önünde. İkisi takılıyor orada şu anda.
Şey mi Sebastian?
Aha.
Hemen geliyorum.
Biraya bakıyor. Kilitli şu anda, açılacak birazdan.
Heh, gördüm.
Açtım. Da bu gaz gelene kadar ben bir gideyim. Müzedeki işimi halledeyim bari.
Tamam, Sebastian'dan da şöyle oy 500.
Bir tane bana getirdin değil mi? Ben de vereyim.
Sen de mi verecektin?
Dedim ya.
Beni sana getirmeyi unuttum.
Neyse ben sonra alırım. Da bugün son günmüş. Dur. Halledebilirsem halledeyim. Bu ne lan?
Şey yapayım mı? Envanter yükseltmesi 2000'e.
Yap. Helvit buldum.
Yaptım.
Bir de kil taşı diye bir şey buldum. Bunların ikisi de bağışlamalık herhalde. Evet. İki tane daha bağışlamalık şey elde ettim.
Güzel.
Müzeye bağışla bu.
Çünkü ayın 20'si. Karnabahar alsam yetişmez.
Yeni ödül.
Patates. Ne yeni ödül?
Yeni ödül. İki tane yeni ödül. Ödül topla. Bir tane eski tohumlar. Bir tane eski tohumlar tarif. Bir de tepede bir gece. Eski tohumlar tarifini öğrendik artık.
Güzel.
Eski tohumlar bu şeyler hala yetişebiliyor mu diyor sadece.
Artık eski tohumu ekebiliyoruz değil mi?
Ha, yapa da biliyoruz. Bir tane eski tohumdan bir tane tohumu üretiliyor onun. Ama bunu serada yetiştirelim bence.
Aynen. Ama o zaman
28 günde çıkıyor çünkü.
seraya kadar onları biz toplayalım o zaman da.
Hem de bu ağaç gibi bir şey olsa gerek. Sürekli meyve veriyor diye hatırlıyor.
Öyleyse güzel olur. Tam seralık bir şey.
Ben envanterim bu dandik şeyler varken mi gideceğim dur. Eve gideyim bir karnabahar alayım. Ya da ben de bir şu şeyi alayım. Envanter.
Al ben de patates ektim. Böyle sulayayım.
10.000 istiyor sonrakisi için. Halleder. Şey ne yapıyorsun lan?
Markette değil mi?
Şeyin he, rafa bakıyor.
<laughs>
Şuna bir bira vereyim hemen dur.
Bira ne kadardı bu arada Johnny?
200 falandır sanırım. 400'müş bira.
Johnny sen ver, ben kutlamayacağım. Senin aran iyi olsun.
Ben de onun verdiği pizzayı satarım sonra.
<laughs>
İlk defa doğum gününü kutlayacağım şeyini.
Hiç kutlamıyor muydun?
Doğum günümü unutmadın mı? Etkilendim doğrusu. Teşekkürler dedi.
Vay be. Şeyin hep tersleyen bir çocuktu oysa ki.
Hem de gülüyordu biliyor musun?
Ben şeyinin bana hiç normal konuştuğunu görmedim.
Ben gördüm.
O full çemkiriyor ya.
Ne arıyorsun?
Çünkü karnabahar yedim.
Ne arıyorsun? Bir tane karnabahar aldım. Tabloyu bir evime asayım.
Ne tablosu lan?
Müzeden aldım.
Ben de alabiliyor muyum?
Evet.
Bir onu ben bir alayım. Nasıl bir şey acaba?
Sen onu al bir. Benim evde var.
Astın mı lan hemen?
Hı. Anında.
Ben ona hemen bir bakayım. Nasıl bir şey? Ha şu doğa. Dağ gibi bir şey var. Doğa sembolü.
Abim, abim için öyle şeyler şart.
<laughs> Evet çünkü Lea Johnny. Aman.
Bir ara 100.000 para yapıp bir tane mobilya kataloğu alsak yeterli olur bence. Bir tane. İkimiz de evimizi dizeriz onunla. Çünkü neticede hileli oynamıyoruz şu an.
Evet bir tane yeter. O katalog 100.000 mi?
Hmm.
Niye o kadar pahalı ya?
30 bine de 30 bine de duvar ve yeri yaptığımız var.
Ula enerjim de çok az kaldı.
Hem yanıt vermiyor. Ama evi düzenlemek sonraki iş.
Senin evin düzenli zaten ya şu anlık.
Bence. Yani öyle dekorasyon amaçlı.
Baktım da. Ben Leah'ı boşladım ya. Ben bir Leah'a çiçek vereyim.
Ben de gideyim bir balık tutayım.
Çünkü senin ilişki seviyen ne Haleyla?
3 kalp. Şeyin ne de 3 kalp. Şimdi şeyinle evleneceğim.
<laughs> Dur bakayım. Şeyin bardaysa eğer ona hediye veririm.
Barda. Barda. Onun fix yeri orası zaten.
Bardaysa bakalım. Güzel burada.
Şeyin hikayesi üzücü ama biraz. Onun da içine atıyor.
Nasıl bir hikayesi var?
Yani hayatı düşüş dönemine geçmiş. Böyle kendini full alkole vermiş. Öyle sürünüyor.
Şeyin böyle bir yıkık gibi takılıyor hep ya.
Bir kere eğer şey ilişkin yükselirse şeyini evde baygınken buluyor.
<laughs> Niye bayılmış oluyorlar?
İçip sızmış.
Ah lan.
Kafasına su döküp uyandırıyoruz biz de. Sulama kabıyla.
Sonra teşekkür falan ediyor mu?
Yo, bir şeyler anlatıyordu hatırlamıyorum.
Yani şeyini üzmüşler.
Pek de ilgi alanım değil. Pek de ilgi alanım olduğu söylenmez Johnny. Bana ne şeyinden.
<laughs> Şeyinle böyle bir ara oturup şöyle bir içmek lazım şeyinle. Bir eşlik etmek lazım.
Ha, yapıyoruz onu ilişkin yükselirse.
Dur bakayım. Hediye verdim. Kaç kalp oldu? Eğer ilerlemediyse. Güzel 3. Oha direkt 3 kalp olmuş. Hiç yoktu.
Doğum günü olduğu için 2 artıyor zaten. Bir de sevdiği şey olduğu için 3 oluyor.
Johnny Leah'ın doğum gününü biliyor musun?
Sonbaharda sanırım. Veya yazda olması lazım. Bu mevsimde değil de.
Evet ya. Mevsimde olsaydı.
Herkesin doğum gününü doğru şekilde kullanmamız lazım.
Evet. Baksana abi çok ilerletiyor doğum günleri.
Yine yosun tutmaya başladım ben.
Gece balıkları gelmiyor mu Johnny?
Hı hı.
Şu efsanevi balık gelse bir tane şöyle. Oy.
Yakında gelir o.
O efsanevi balık oltaya göre mi geliyor da?
Hı. Şu anda tüm şartlarını karşılıyorum onun gelmesi için. Ama gelmiyor.
Gelir ya o zaman. Oltan da var.
Para hileli oynarken hep geliyordu. Bizi mal edip gidiyordu sonra.
<laughs> Yağız tutabilmişti yani. Ben çok şaşırmıştım.
He ya.
La biz yılan balığı tutarken zorlanıyorduk ya.
2500 paraydı.
Ben ama şu an Yağız Ustam'dan daha üstün bir balıkçıyım.
Boynuz kulağa geçmiş. Johnny. Bu ne? Bakır taşı diye bir şey var chest'te.
Abi dibimizdeki göl var ya. Dibimizde bir göl var ya.
Aşağıdaki mi?
Tarlanın sağında küçük bir göl var.
Ha evet, küçük olan.
Oraya 4 tane çapa vursana.
Tamam.
Dibine. Pirinç filizi buldum, onu getiriyorum.
4 tane çapa vuruldu da şöyle 5 olsun, arada boşluk kalmadı. Hah. Getir getir getir. Şöyle 1 oldu. Bugün de bayılma da.
Benim bayılma yine söz konusu olabilir.
Ben hemen yatağıma geçeyim. Bakalım yarın yağmur yağacak mıymış hava durumu. Yarın güzel güneşli bir gün olacak.
Lan 20'den 30'a ne hızlı geçti.
Şöyle dikkat et. Ben kediyi seveyim. Kedi yüzünden yatamıyorum. Kedi çekil. Lan kedi.
Gerizekalı oyun, beni bayıltacaklar yine.
50 geçiyor.
Tam yatağımdayım şu anda. Az kalsın yine gidiyordum.
Güzel.
Oy oy oy.
Merdiven açıldı.
Şöyle çiftçilikten sen ne yaptın? Her şeyi mi sattın?
Yok da şey, baksana karnabahar, havuç falan.
Karnabahardan 2450 G gelmiş Johnny.
Uy, çiftçilikten geldi güzel. Daha çilekler var. Çilekler olacak. Çilekler de olsun.
Kaç tane çilek çalımız var?
Bayağı vardı.
Soslar Kraliçesi'nden ben bir yemek öğreneyim de. Turp salatası yapmayı öğrendim. İleride işime yarayacak.
Oy Johnny, çilekler de olmuş. Bir sonraki bölümde de o zaman bu çilekleri satarız. Karnabaharlar da olmuş. Bayağı bir hasılat gelecek diğer bölüm.
Bugün ruhların keyfi yerindeymiş Johnny.
Evet Johnny. Şurada artık veda ediyoruz.
Doğru. Ben bir an karıştırdım. Bir dakika Johnny. Şunları bir yerleştireyim.
Hah.
Ya bunlara çok kafam karışıyor.
Ne oldu la, ne arıyorsun?
Evet tamam, üstümdekilerin hepsi madenmiş. Evet Johnny'ler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.